Okay, uh, we are launching H T C One Mini and we are launching H T C five hundred, and uh, we are uh, very happy uh, that these products are coming to fulfill the success of H T C One. And now we have a compact, compact version of H T C One, the H T C One Mini, which is at four point three inch screen. It's a great phone, giving the same characteristics of H T C One in a more compact design. And we have on the affordable range, we have H T C five hundred, which is uh, a great phone at four point three inches, actually a phone that uh, a first entry level of someone that wants to upgrade his phone is a great proposition for us. And we really believe that we will continue having the success of the uh, Desire X on the affordable range.
H T C One Mini ve H T C Desire beş yüzün lansmanını gerçekleştiriyoruz. Gerçekten büyük mutluluk duyuyoruz bu ürünlerin lansmanını gerçekleştiriyor olmaktan. H T C One'la elde etmiş olduğumuz başarının üzerine inşa edeceğimiz yeni başarılar bize sağlayacak olan iki yeni ürün. H T C One Mini'yi, e, gerçekten çok üstün özellikleri olan dört nokta üç inç ekranıyla gelen bir telefon ve H T C One'ın, e, daha kompakt bir versiyonu olarak düşünebilirsiniz. H T C One üzerinde bulduğunuz özellikleri H T C One Mini üzerinde de bulabileceksiniz. Yine H T C Desire beş yüzde, e, bizim başarımızı sürdürecek, e, orta segmentteki, e, kullanıcılara hitap edecek olan, e, yeni bir ürünümüz olacak. E, satın alınabilirlik açısından baktığımızda da kullanıcıların satın alabileceği makul fiyatları olan bir telefon olacak.
Ee, şunu soracaktım bir de, acaba Türkiye pazarı için ne düşünüyor ve Türkiye pazarına, Türk kullanıcılara e, özel bir imkan sağlayacak mı acaba? Bir planı var mı H T C?
Uh, what do you think about the Turkish market, and do you have a plan as H T C to offer certain unique opportunities to the Turkish users in the Turkish market?
So as we continue, especially on BlinkFeed, you already know that we have five local, uh, uh, let's say, channels on the phone. And also, uh, we continue invest on the marketing, we continue invest on the UEFA with the teams that they play of uh, Galatasaray and the others. So uh, we really believe in Turkish market, and we would uh, we, we really believe that we want to increase our market share in Turkey. And we are very happy that we are launching these products in uh, September and October.
Evet, yine BlinkFeed'le sizin de bilmiş olduğunuz gibi beş yerel kanalla telefonla gelen e, buna devam ediyor olacağız. Yine yatırımlarımıza devam edeceğiz e, Türkiye'de. UEFA ile yapmış olduğumuz bir işbirliği var. U E F A'da Galatasaray ve diğer takımlar e, da e, boy gösteriyor Türkiye'den. E, onlarla işbirliğimiz oluyor. Biz baktığınızda H T C olarak, şirket olarak Türkiye pazarına gerçekten çok fazla inanan bir şirketiz e, ve Türkiye'deki pazar payımızı e, arttırma hedefindeyiz. E, Az önce de söylemiş olduğum gibi bu iki yeni ürün de Eylül ve Ekim aylarında Türkiye'de pazarda satışa sunulacak.
Son olarak bir de şunu sormak istiyorum. Ee, Windows Phone e, sekiz S ve sekiz X çıkmıştı. Yani iki tane Windows telefon çıkartmıştı H T C ve uzun bir zaman geçti aradan. Acaba H T C yeni e, Windows telefon çıkartmayı düşünüyor mu? Bu konuda acaba neler planlıyor?
Uh, it's been a long time that you have launched Windows eight and Windows eight X. As H T C, are you planning to come up with any other phones uh, in due time with Windows?
As we said, that our relationship with Microsoft is probably one of the long-lasting relationships in the market, and, uh, we are going to deliver the phones when we feel that it is the right moment to have a strong upgrade for the market. But, uh, our relationship is very strong with Microsoft.
Ee, bir kez daha tekrar etmek isterim. Bizim Microsoft'la olan ilişkilerimiz gerçekten çok iyi ilişkiler. Belki de baktığınızda sektörde en uzun soluklu e, ilişkileri sürdüren iki şirketiz H T C ve Microsoft olarak. Biz pazarda doğru zaman olduğunu düşündüğümüzde güçlü bir şekilde çıkabileceğimizi düşündüğümüzde yine planlarımız dahilinde bunu katabiliriz diye söyleyebilirim.
Son olarak bir de şunu şey, e, soracaktım, ekleme yapayım. E, mesela Samsung Galaxy Note üç şu anda çıkıyor phablet sınıfı olarak. E, H T C One Max e, dedikoduları var. Acaba H T C gene phablet sınıfında e, bir planı var mı yani? Bu One Max ne zaman resmiyet kazanacak? Neler söyleyebilir bu telefon hakkında?
As you know, Samsung Galaxy S three as well.
I, I, I can, I, I can, I cannot comment on speculations and on internet rumors.
Okay.
Uh, every category we are closely monitoring, and we can deli- we will deliver the product when we feel like that it is the best period. But I cannot comment on speculations.
Ee, Şimdi açıkçası e, ben e, bu tip dedikodular, internette dönüp dolaşan e, sözler üzerine herhangi bir şekilde e, yorum yapamam. E, bu spekülasyonlar üzerine de yorum getiremem. Ama her bir kategoriyi son derece yakından takip ettiğimizi bilmenizi isterim. E, şirketimiz açısından doğru zaman olduğunu düşündüğümüzde ilgilendiğimiz kategorilerde doğru ürünlerle çıkmamız, lansmanını yapmamız söz konusu olabilir.
Çok teşekkür ederim. Thank you very much.
Yeah, çok, çok teşekkürler.